Ferrari, Lewis Hamilton'dan oldukça şikayetçi. Geçtiğimiz günlerde Ferrari Başkanı John Elkann hem Charles Leclerc'den hem de Lewis Hamilton'dan memnun olmadığını, daha iyi sonuçlar almaları gerektiğini açıkladı. Aynı zamanda Ferrari'nin içindeki mühendisler ve mekanikerler Lewis Hamilton'dan oldukça şikayetçi durumda. Bu videoda Lewis Hamilton ve Ferrari arasındaki çatışmayı ve takım içerisinde John Elkann'ın yapmış olduğu yorumlarla ilgili detayları sizlere aktarıyor olacağım. Onun öncesinde şöyle bir duyurum var bu arada. Kanalda çok tuhaf bir durum var. Videolar muhtemelen sizlerin önüne düşmüyor. O yüzden bu videoya özellikle beğeni ve yorum konusunda desteğiniz gerçekten çok önemli. Videoyu beğenip abone olursanız da yeni gelişmeleri kaçırmamış olursunuz. Bu konuda desteğinize ihtiyacım var. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Konuya dönersek, Ferrari tarafında zaten sezonun orta bölümünden itibaren Ferrari'nin özellikle mekanikerler konusunda Lewis Hamilton'dan şikayetçi olduğu belliydi. Lewis Hamilton'ın davranışlarından şikayetçi oldukları sürekli olarak basına sızıyordu. İtalyan medyasında yazılıyordu bu konular ve güvenilir kaynaklardan geldiğini söyleyebiliriz. Ama en büyük olay şu oldu. Brezilya Grand Prix'si sonrasında Ferrari'nin başkanı John Elkann çıkıp basın içerisinde dedi ki sürücülerimiz yetersiz ve özellikle Hamilton'a laf attığı söyleniyor. İtalyan medyası bunu doğruladı. John Elkann'ın bir açıklamasına bakalım. Sonrasında daha detaylı yorumlara geçeceğim. Brezilya büyük bir hayal kırıklığıydı. Şampiyonluk yarışına baktığımızda mekanikerlerimizin performansları ve pit stoplar oldukça iyi. Mühendislerimize baktığımızda yeterli olmasa da aracın geliştiğine şüphe yok. Ve elbette sürüşe odaklanması gereken, daha az konuşması gereken sürücülerimiz var. Çünkü önümüzde hala önemli yarışlar var ve ikinci olmak imkansız değil. Şimdi böyle bir açıklama var. Bu açıklama baştan aşağı bir saçmalık. Ferrari zaten bu kafayla şampiyon falan olamaz. Çünkü baktığımızda İkinciliği hedefleyen bir başkan var. Önceden Sergio Marchionne döneminde, iki bin on yedi on sekiz döneminde, on altı döneminde takımın üzerine öyle bir otorite kurmuştu ki hiç kimse boş konuşma yapamıyordu. iki bin on sekiz döneminde vefat edince Almanya Grand Prix'si sonrasında Mattia Binotto takımı resmen ele geçirdi diyebiliriz. Arrivabene'ye karşı yapılan durumlar vesaire. Her ne kadar Arrivabene iyi bir yönetici olmasa da şampiyonluk yarışında olmaması gereken bir koltuk savaşı yaşandı. O dönemlere baktığımızda Marchionne gerçekten takıma bir ağırlık kazandırmıştı. Hiç kimse gereksiz konuşamaz uyarısı yapılmıştı iki bin on yedi sezonu öncesinde. Araçla ilgili hiçbir şekilde bir bilgi yoktu. O dönemleri çok net hatırlıyorum. Bu arada iki bin on yedi sezonu ile ilgili belgesel videom da var. Sağ üst taraftan izleyebilirsiniz. Buradan geldiğimiz noktaya baktığımızda John Elkann sürücülere laf ediyor. Şimdi Hamilton'ın performansı bu sene çok yeterli olmayabilir. Yeni bir takıma geldi. Alışma süreci vesaire var. Motor tarafında yepyeni bir güç ünitesi. Bambaşka bir kültür. Tabii alışma sürecinin şu ana kadar bitmesi gerekiyordu ama genel anlamda direkt olarak sadece Hamilton'a böyle sert yorumlar yapılması ve takım üzerindeki baskıyı arttırmak, sürücüleri kırılgan hale sokacak yorumlar yapmak oldukça yanlış. İtalyan medyası şöyle söylüyor Hamilton'a karşı John Elkann'ın yaptığı yorumlar konusunda. Balayı çoktan bitmişti ama şimdi uzun yıllara dayanan sözleşmeye rağmen ikili arasında bir anlaşmazlık var gibi görünüyor.
John Elkann, Lewis Hamilton'ın performansı, tavırları, hatalar ve kaçırılan fırsatlar açısından büyük bir hayal kırıklığı içerisinde yorumu var Hamilton'la ilgili. Hamilton'ın da buna karşı sosyal medyada, Twitter'da şöyle bir tweet'i var. Ben her zaman takımımın arkasındayım. Kendimi destekliyorum, takımı destekliyorum. Pes etmeyeceğim. Ne geçmişte pes ettim, ne şimdi pes edeceğim, ne de gelecekte şeklinde bir tweet'i var. Bu da John Elkann'a karşı yapılmış bir yorum. Aynı zamanda Ferrari'de Charles Leclerc'e karşı da bir memnuniyetsizlik var. Tabii Leclerc'in performansı Brezilya'da kendisinden dolayı olmadı. Antonelli ile temas yaşandığı için böyle bir durum oldu. Yoksa çok rahat bir podyum gelecekti. Ama yaptığı açıklamada direkt olarak sürücüler dediği için Leclerc'i de gereksiz bir baskı altına alma durumu var. Çarpıcı cümlesi şu: kendisini az, Ferrari'yi daha çok düşünecek sürücülere ihtiyacımız var diyor. Yani ikisinden de memnun değil. Takım içerisindeki işleyiş, mekanikerler, mühendisler, Fred Vasseur'ün iki bin yirmi beş yılında almış olduğu gereksiz risk, bunları hiçbir şekilde düşünmüyor, sadece sürücülere laf ediyor. iki bin on yedi on sekiz döneminde daha öncesine gidelim. Ferrari uzun zamandır böyle. Michael Schumacher döneminden sonra, hatta Michael Schumacher'i zorla emekli etmiş bir takım Ferrari. Her zaman hata başkasındadır, Ferrari kusursuzdur, asla hata yapmaz mantığı halen daha devam ediyor ve bu devam ettiği için de başarı gelmiyor, gelmez de. Şimdi size çarpıcı bir bilgi vereceğim. Aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur zaten. Hamilton'ın şu anda yaşadığı durum Vettel'in yaşadığı durumlara benziyor. Tabi Sebastian Vettel geldiğinde olağanüstü bir başlangıç yaptı Ferrari kariyerine. üç galibiyet, bir pole pozisyonu ve on beş podyum yaptı. Neredeyse Rosberg'i geçip ikinci olacaktı şampiyonada. Ki o sezon Mercedes'in inanılmaz bir dominantlığı vardı. Buna rağmen o dönem geldiğinde, o performansı verdiğinde Sebastian Vettel takımın işleyişi ve mühendislerle yapılan toplantılarda biz Red Bull'da bu olayları böyle yapmazdık, şöyle yaparsak daha iyi olur, bunu böyle yapmalıyız, bu konuda değiştirmeliyiz tarzında yorumlar yaptığında Ferrari'den gelen cevap şu. Bu arada bu kesin bilgi, zamanında açıklanmıştı. Artık Red Bull'da değilsin, burası Ferrari diyerek yapmış olduğu fikir önerilerini ve tavsiyeleri hiçbir şekilde dinlemediler o dönem. Aynı şeyi şimdi Hamilton yaşıyor. Hamilton mekanikerlere karşı değişim yapmaya çalıştığında aracın işleyişi ve gelişimi konusunda farklı bir yön izlenmesi gerektiğini söylediğinde Ferrari mühendisleri ve mekanikerleri Hamilton'a karşı tavır almış durumda. Hatta aracının ayarları konusunda ona karşı çok fazla bir çatışma yaşandığı söyleniyor. Bununla ilgili sezonun ilk yarısında haberler vardı. İşte Hamilton'ın Leclerc'e karşı geride kalma sebebi bu olabilir tarzında. Hamilton şu anda Ferrari ile de, yani içeriğiyle de savaşıyor baktığımızda. Yani kendi performansı yeterli değil, o ayrı bir konu ama takımı değiştirmek için yapmış olduğu çabada da bir karşılık gelmiyor. Ferrari daha çok savaşıyor Hamilton'la.
Direkt olarak haber şu: Hamilton'ın bu sezon yaptığı yorumlardan dolayı tüm kıdemli mühendisler memnun değil. Aynı zamanda bir grup teknisyenin dışarıdan gelen birinin kendi fikirlerini ve yöntemlerini değiştirmeye karşı direndikleri de bir sır değil şeklinde haber var. Yani birebir olarak az önce anlattığım Vettel'in yaşadığı durum. Mesela Schumacher'e baktığımızda Ferrari'ye geldiğinde Jean Todt, Ross Brawn ikilisi de gelmişti ve önceki yıllardan bir kültürleri olduğu için, birbirleriyle çalıştıkları için bu değişimi yapabilmişti Michael Schumacher. Şu anda gelse aynısını yapabilir mi? Çok zor. Tekrar Prime'ında geldiğini vesaire düşündüğümüzde. Çünkü tek başına olacak. İtalyan medyası zaten ayrı bir durum. Başarı gelmediği zaman hemen üstüne çökerler. Şu anda olduğu gibi ve saçma sapan yöneticilerin yaptığı durumlar da ayrı bir konu. Strateji de ayrı bir konu. Stratejiye müdahale ettiğinizde o kibirli durumu yine görebiliyordunuz. Hep aynı örnekleri veriyor gibi görünüyorum ama yakın dönemde en bariz şekilde karşımızda olduğu için onu söylüyorum. Vettel'in mesela stratejiye çok fazla müdahale ettiği dönemleri hatırlıyoruz. Neredeyse pit duvarına karşı bir savaş içerisindeydi. Aynısını Hamilton bu sezon mesela Miami'de yaşadı. Daha birçok yarışta da yaşadı. Pit duvarı ayrı bir havada, takım patronu ayrı, takımın sahibi diyebileceğimiz John Elkann ayrı bir durumda ve içeri tarafta mühendisler, teknikerler apayrı bir kafada. Yani bu kadar çok fazla fikir ayrılığı, bölünme olduğunda, kalıplaşmış bir şekilde kendilerini savunma olduğunda e tabi başarı gelmeyecektir. Çünkü aynı şekilde aynı yöntemleri yapmaya devam ediyorlar. Hiçbir şekilde bir değişim, yenilik arayışı yok. Aynı şeyleri farklı kurallarda, farklı F bir dönemlerinde yapmaya devam ettiğinizde e başarı tabii ki gelmeyecektir. McLaren'e baktığımızda Zak Brown geldiğinde hem ticari açıdan hem de teknik açıdan takımı apayrı bir seviyeye getirdi. Getirdiği isimler de diğer mühendislerle takım içerisinde çalışma konusunda oldukça koordinasyonlu şekilde çalıştığı için Andrea Stella mesela çok büyük bir isim bu konuda. Onun öncesinde Andreas Seidl'ın da fena işler yapmadığını düşünsem de Stella çok başka bir duruma getirdi McLaren'i. Ve sonrasında zaten şampiyonluklar, başarılar arka arkaya gelmeye başladı. McLaren geriden gelip doksan sekiz sonrasında ilk defa şampiyonluğunu ilan etmişti geçen yıl ve bu sene çifte şampiyonluk neredeyse geldi gibi. Norris'in şampiyonluğunu bekliyoruz diyebiliriz. Çok büyük bir hata yapmazsa, Piastri öne çıkıp şampiyonluğu almazsa, yani sonuç olarak iki McLaren pilotundan biri şampiyonluğu alacak. Mercedes'e bakıyoruz. iki bin on üç on iki dönemlerinde yapmış olduğu yapılanmayla bir dominasyon kurdu. Sonrasındaki kural değişimleri iki bin on yedi döneminde yine takımın yapısı sağlam kalabildiği için iki bin on sekizde çok büyük bir mücadele verdiler. Aracı geliştirme konusunda ve takım olarak aynı şekilde kaldılar. Red Bull'a baktığımızda geçen yılki Christian Horner krizine doğru gelmeden önce takım çok iyiydi. Bu takımların ortak noktasına baktığımızda bir bütün olma, bir takım olabilme durumunu görüyoruz. Ferrari'de ise yıllardır bu yok. Sürekli bir kaos. Bu kafayla devam ettikleri sürece araç iyi olsa da zaten başarı gelmeyecektir. Sürekli kendileriyle mücadele ettikleri için. Yüksek ihtimal Charles Leclerc de Brezilya videosunda bahsettiğim üzere gelecek yıl bir başarı gelmezse takımdan ayrılacaktır.
Yapılması gereken şu: Hamilton'ın önerilerini dinleyip performansının düşük olduğunu takım içerisinde güzel bir şekilde çözmek. Basının önüne çıkıp işte Hamilton'ı eleştirmek doğru değil. Bu daha çok işleri saçma noktaya götürecektir. Nasıl ki iki bin on sekiz on dokuz dönemlerinde, on yedi dönemlerinde hatta şampiyonluk yarışının artık böyle alev almaktan kıpkırmızıya döndüğü dönemde Vettel'i savunmayıp arkasında durmadıkları gibi daha şampiyonluk yarışı yokken böyle yapıyorlarsa artık söyleyecek pek bir şey yok. Durumlar bu şekilde. John Elkann'ın yapmış olduğu yorumlar son dönemde ortalığı bayağı bir karıştırdı. Detayları sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi videoyu beğenip abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Beni sosyal medyadan, Twitter ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.